Arkadaşlar herkese merhaba. Üzücü bir haberle karşınızdayım. Maalesef e, ev sahibiyle yolları ayırdık ve ev sahibinin düşüncesi şu: eve gelenin gidenin haddi hesabı yok. İşte mahalle rahatsız oluyor gibisine. Şimdi şöyle, aile apartmanı orası arkadaşlar. Kendi haklı. Şimdi biliyorsunuz ki ben sokakta kalan kardeşlerimiz yirmi dört saatlikte olsa güzel bir şekilde yaşasınlar, ayaklarını uzatsınlar, televizyon seyretsinler, yemek yesinler, duş alsınlar, tıraş olsunlar, elbiselerini değiştirsinler, yıkansınlar. Yani kısa süreli de olsa sosyal yaşantının içerisine girsinler istedim. Ve eve gerçekten de binlerce insanı götürdüm, öyle söyleyeyim, iki sene içerisinde. Ya Cenab-ı Allah'ın nasibiymiş, kısmetiymiş. Yani böyle demek ki bizim de yiyecek ekmeğimiz bu kadarmış o evde. Ee, şimdi on beş yirmi gün içerisinde evi boşaltmam gerektiğini söylüyor. Ee, ben on beş gün yirmi gün içerisinde evi nasıl boşaltacağımı bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki zaten kıt kanaat geçinen bir insanım. Yani çok saçma sapan bir durumun içerisindeyim. Sabahtan beri bir takım insanlarla görüşüyorum bu konuyla ilgili. Yani imkansızı devirmeye çalışıyoruz, öyle söyleyeyim sizlere. Yani tekrardan sokaklara düşmek de istemiyorum. Elimden geldiğince şimdi sıfırdan yeni bir evi nasıl tutacağımı, nasıl oluşturacağımı düşünüyorum. İstanbul'da kiralar üç bin dört bin lira gibi uçuk bir rakamlarda. Yani asgari ücret bugün beş bin beş yüz T L, kira dört bin T L. Böyle bir saçmalığın olması da imkansız. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani şu an sadece tek bir düşüncem var. E, netice olarak bir karar vermem gerekiyor. Yani nasıl bir karar vereceğimi ben de bilmiyorum. on beş yirmi gün içerisinde nasıl bir şey oluşturacağım, nasıl bir düzen kuracağım, hayata nasıl adapte olacağım. Yani bunu tamamen e, çok ciddi derecede bir psikolojik bunalımın içerisindeyken hani böyle bir şey başıma geldi. Yani şu anda bir şey alternatif oluşturmam gerekiyor. En azından yani gerçekten de e, yeni bir eve geçmem gerekiyor. Çünkü benim evim tek benim değil, bütün sokak çocuklarının evi arkadaşlar, biliyorsunuz. Bütün sokak çocukları kimin ihtiyacı varsa gelip kalabilir benim evimde. Kendi evimi de zaten proje gibi kullanıyordum. Yani gerçekten üzücü bir haber. Yani zaten aileden gerekli desteği göremiyorum. Çevremde ciddi derecede bana, benim onlara destek olduğum gibi kimse bana destek olmuyor. Hani ciddi derecede söylüyorum. Hani çok ciddi bir bunalımın içerisindeyim, öyle söyleyeyim size. Kısacası arkadaşlar evden kovuldum. yirmi gün içerisinde yeni bir eve geçmem gerekiyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var diyorum. Cenab-ı Allah bizlerle birlikte olsun. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Haklarınızı helal ediniz. Çok saçma sapan bir muhabbetin içerisindeyim. Yani benim adım Abdülkadir Ocak. Bu muhabbeti nasıl çözeceğim ben bile bilmiyorum. Ama Allah inşallah beni bu düştüğüm durumdan kurtarır arkadaşlar.